Evet arkadaşlar, şimdi fizik 1'de bir boyutlu hareketten başlayacağız. Şimdi öncelikle yer değiştirme kavramını göreceğiz. Yer değiştirme. Şimdi bu yer değiştirme kavramı şöyle bir şey. Atıyorum bir cisim şurada yolu olsun. Bir boyutlu olduğu için ikinci boyutu hiç dahil etmiyoruz. Burada sıfır noktasında olsun. Atıyorum buradan 30. metreye kadar ileri gitti. Sonra 50. metreye gitti. Daha sonra burası da eksi 20 olsun. Eksi 30 olsun. Şimdi bu cisim buradan 30'a gittiği zaman, 30'a geldiği zaman 30 noktasına kadar, 30 metreye kadar yer değiştirmiş oluyor. Daha sonra 50'ye gittiğinde 50 metreye kadar yer değiştirmiş oluyor. Tabi bunların cinsi metre. Şöyle karıştırmadan devam edelim. Şimdi yer değiştirmenin tanımı şudur. Parçacığın konumundaki değişim onun yer değiştirmesi olarak tanımlanıyor. Yani bunun konumu sağ veya sola yer değiştirdiği zaman bunun tanımı yer değiştirme oluyor. Şöyle bir formülümüz var. Delta x eşittir x son eksi ilk x ilk. Şimdi burada bunlar tabi vektörel olarak yazacağız. Yani x son 30 metre diyelim ki. 30 eksi x ilk 0. Sıfırdan başladığı için 0 diyoruz. Demek ki delta x eşittir 30 oluyor. Demek ki delta x'imiz 30 metreymiş. Veya şöyle delta x eşittir diyelim. Diyelim ki bu eksi 20'den başlasın. Yani şuradan başladı ve atıyorum 50. metreye gitti. O zaman ne olacak? X sonumuz ne? 50. 50 eksi eksi 20. Bu da ne yapar? Artı 70 metre yapar. Şimdi devam edelim. Bir de hız diye bir büyüklüğümüz var.
Şöyle aşağı inelim. Bir de hız diye bir büyüklüğümüz var. Bu da şu şekilde ifade ediliyor. V eşittir delta V diyelim hatta. Delta V eşittir delta X bölü delta T. Yani bu yer değiştirmenin zamana oranıdır hızımız. Şimdi bu hızda şunları bilmemiz gerekiyor. Hız bir kere birinci olarak vektörel bir büyüklük. Vektörel bir büyüklük. Bunun anlamı ne peki? Şimdi bu hızın atıyorum bir yönü var. Sağa, sola, yukarı, aşağı gibi bir yön belirtiyor yani. Anlamı bu. Bir de sıkça karşımıza gelir sürat kavramı var. Sürat de skaler bir büyüklük. Skaler bir büyüklük. Buradaki farkımız aslında çok basit. Diyelim ki bir cisim şurada. Buradan 50 metre ileri gitti. 50 metre. Şurası da 0. Şimdi 50. metreye gittiği zaman bunun sürati ne olacak veya hızı ne olacak? Öyle bahsedelim. Delta x eşittir. Az önceki formülden 50 metre eksi 0 metre eşittir 50 metre oluyor. Buradan da atıyorum 2 saniyede gitsin. O zaman delta t'miz ne? T eşittir 0'dan T eşittir 2'ye gittiğine göre 2 eksi 0 eşittir 2 saniye. O zaman delta V'miz ne oluyor? 50 metre bölü 2 saniye eşittir 25 metre bölü saniye oluyor. Peki burada süratimiz ne oluyor? Süratimiz de yine 25 metre bölü saniye oluyor. Neden? Neden? Çünkü burada tek yöne gitti. Yani şu şekilde süratin aslında tanımı şu. Şuradan farklı bir renkle devam edelim. Çok fazla karıştırmayalım. Süratin tanımı şu. Sürat ya da şöyle diyelim, ortalama sürat ya da sürat diyelim. Sürat eşittir toplam yol bölü toplam zaman. Burada toplam aldığı yol ne kadardı? 50 metreydi. O yüzden bir problem yok. Fark şurada ortaya çıkıyor. Diyelim ki bu cisim 50 metre ileri geldi. Sonra atıyorum 30. metreye geldi şimdi de tekrardan. O zaman delta x'imiz ne olacak? Son x eşittir sona bakıyorduk ya. X sona bakıyorduk ya. 30 metre eksi ilk hali neydi? Burasıydı. 0 metre eşittir 30 metre olacak. Peki buraya, şuraya da atıyorum. Buradan buraya da 1 saniyede gelmiş olsun. O zaman delta t'miz ne olacak? 2 buraya gitti. 1 de buraya geldi. 3 saniye. 3 saniye eksi 0 saniye. İlk t eşittir 0'da başladığı için 3 saniyede gelmiş oldu. O zaman delta v'miz ne olacak? 30 metre bölü 3 saniye eşittir 10 metre bölü saniye olacak. Peki sürati ne? Şuradaki sürat, bu arada şöyle yazalım. Yani açık olması bakımından. Buradaki sürat de yine 25 metre bölü saniyeydi. Bununla bu eşit. Fakat burada şimdi süratte ne oldu? Toplam yola bakacağız. Toplam yol ne oldu? 50 metre gitti. 20 metrede böyle geldi. O zaman 80 metre. Şöyle yazalım. Toplam yol eşittir 50 metre artı 20 metre de öyle geldi ki 30'a gelsin. 20 metre eşittir. Az önce 80 dedim ama 70 metreydi. Toplam zaman ne olacak? Toplam zamanda 2 artı 1'den yine 3 saniye. Aynı şuradaki hesapla aynı. 3 saniye. O zaman ortalama sürat aslında bu. Ortalama sürat. Burada ortalama hızı buluyoruz. Ortalama sürat eşittir 70 metre bölü 3'ten ne yapar? 20.333 mü? 23.333 yapar. Metre bölü saniye. Ne yaptım? Bakın burada hızla sürat arasında bir fark oluştu. Yani bu çok kafa karıştırıcı bir olaymış gibi ama gayet basit yani. Geçelim. Anlaşıldığını düşünüyorum umarım. Şimdi bir de ivme diye bir kavramımız var. İvme kavramına Şunu yapalım, ondan sonra ivmeye geçelim. Burada şöyle bir şey var. Şimdi bir de anlık hızımız var. Şimdi biz burada ortalama hızı bulduk. Anlık hızımız var. Anlık hız. Anlık hızda limit kavramı devreye giriyor. Yani şöyle. Atıyorum Vx, Vy önemli değil. Vx diyelim biz. Vx eşittir. Limit x gider delta t giderken sıfıra delta x bölü delta t. Formülümüz bu. Yani aslında şu da demek olabilir. Vx eşittir dx bölü dt. Bu da bunun anlaşılabilir hali diyelim. Daha kolay hali diyelim. Ne dersek diyelim. Şimdi burada x'in t'ye göre türevi bize anlık hızımızı verir. Yani bunu şu şekilde bir soruyla açıklığa kavuşturabiliriz. Örnekle. Örnek diyelim. <clears throat> Bir parçacık x ekseni boyunca hareket etsin. Bir parçacık, yani bir parçacığımız var. Şurada x eksenimiz. X ekseni boyunca hareket etsin. Ya ileri ya da geri. Artık onu ifadeden göreceğiz. Şimdi x eşittir eksi 4t artı 2t kare olarak verilsin. Tamam mı? X neydi? Bizim konum vektörümüz olacak. T'ye göre bir değişkenimiz var. Şimdi diyelim ki bize ne sorulsun? T eşittir 0 ile T eşittir 1 saniye ve bu A şıkkı diyelim. B şıkkı da T eşittir 1 saniye ile T eşittir 3 saniye zaman aralıklarında parçacığın yer değiştirmesini bulalım. Yani parçacığın yer değiştirmesini bulalım. Yer değiştirmesi nedir diyelim.
Şimdi gelelim. Bize formülü verilmiş zaten. Neymiş formülü? X eşittir eksi 4t artı 2t kare. O zaman t eşittir 0 ise yerine yazacağız. X şöyle diyelim. T eşittir 0 için diyelim ki karışmasın. T eşittir 0 için x 0 eşittir 0 koyalım. Eksi 4 çarpı 0 artı 2 çarpı 0'ın karesi. Buradan da 0 metre yapar. Metreyi unutmayalım. T eşittir 1 saniye için x1 diyelim buna da. Eksi 4 çarpı 1 artı 2 çarpı 1'in karesi. Burada ne yapar? 2 eksi 4. Pardon. 2 eksi 4 eksi 2 yapar. Eksi 2 metre. Bir de t eşittir 3'ü bulalım. T eşittir 3 saniye için x3 diyelim buna da. Eksi 4 çarpı 3 artı 2 çarpı 3'ün karesi ne yapar? 9. 9 kere 2 18. 18'den 12'yi çıkarsak 6 metre yapar. Biz burada <clears throat> konumlarını bulmuş olduk. Değil mi? Şimdi A şıkkına gelelim. A şıkkı bize ne diyordu? A şıkkı bize ne diyordu? T eşittir 0 ile 1 saniye arasındaki yer değiştirmeyi bulunuz diyordu. O zaman bulalım. T eşittir 0 için x0 eşittir 0. T eşittir 1 için x1 eşittir eksi 2 metre. O zaman ne yapacağız? Yer değiştirmeyi bulmamız için x1 eksi x0 diyeceğiz. Yani eksi 2 eksi 0 eşittir eksi 2 metre. Bu A şıkkımızın cevabı. B şıkkımızın cevabı da t eşittir 1 için x1 eşittir eksi 2 metreydi. T eşittir 3 için x3 eşittir 6 metreydi. Ne yapıyorduk? Yine sondan ilki çıkaracağız. Yani x3 eksi x1 yapacağız. Burada ne yapar? 6 eksi eksi 2 eşittir 8 metre olarak bulacağız B şıkkını.
Şimdi burada bize farklı olarak ne yapabiliriz? Bir de buna bakalım. Şimdi biz ne demiştik? V x eşittir. Şöyle bir farklı bir kalemle yazalım. Vx eşittir dx bölü dt demiştik, değil mi? O zaman atıyorum ben diyorum ki ben bunun birinci saniyedeki hızını bulmak istiyorum. O zaman ne yaparım? Önce şuradaki ifadenin türevini almam gerekiyor. Türevde t'ye göre türevini almam gerekiyor. O zaman nasıl yaparım? Dx bölü dt eşittir. Türevini alıyorum. Eksi 4. Türevini alıyorum. Artı 4t. Ben bunu biliyorum artık, değil mi? Bu da neye eşitti? Vx'e eşit. O zaman geliyorum şimdi aşağıya. Tekrardan. Eksi 4 artı 4t idi. O zaman t eşittir 1 saniye için birinci saniyedeki hızı ne olacak? Eksi 4 artı 4 çarpı 1'den 0 metre bölü saniye olacak. Mesela ikinci saniyedekini bulalım. T eşittir ikinci saniye ise eksi 4 artı 4 çarpı 2 4 metre bölü saniye olacak. <clears throat> Durum bu. Şimdi bir de ivme kavramımız var. İvme kavramımız da şöyle. İvme dediğimiz şey de A ile gösteriliyor. İvme AX diyelim. AX eşittir dV bölü dt. Şimdi neydi? V eşittir dx bölü dt idi. Bunu buluyoruz. Sonra ivmeyi buluyoruz. Şimdi bunu soruda daha iyi anlaşılır. Bir de şöyle bir yazım türü vardı. Hani bunu da göstermek istiyorum. Hiç biz V'ye girmeden direkt A'ya ulaşmak için Dx'in d kare x bölü dt'nin karesi. Yani konumun ikinci türevini alarak direkt biz ivmeye ulaşabiliriz. Bunun hakkında bir örnek soru soralım ya da çözelim nasıl derseniz. Şu şekilde bir örnek soru olarak verilmiş. Örnek diyelim. Farklı bir kalemle devam edelim. Şimdi V eşittir 40 eksi 5 t kare. Cinsi de metre bölü saniye olarak verilmiş. Yine bu tek eksenli devam ediyor. Yani bir boyutla devam ediyor. T eşittir ikinci saniyedeki ivme nedir? Bunu bulalım. Şimdi ne yapıyorduk? A eşittir dv bölü dt diyorduk. O zaman hemen yazalım. 40 eksi 5t karenin t'ye göre türevini alacağız. O zaman ne yapar? 40 zaten gidiyor. Eksi 10 t yapar. Burada da ikinci saniyedekini soruyorsa ikinci saniyedekini o zaman eksi 20 metre bölü saniye yapar. Yani x düzleminde eksi tarafa doğru hareket ediyor ama şu şekilde de olabilir. Yani bunun anlamını aslında çok ince bir çizgisi var. Atıyorum burası sıfır noktası ya. Şimdi biz eksi 20 metre bölü eksi 20 metre bölü saniyeyi bulduğumuza göre biz şunu düşünebiliriz. Bu burada hareket ediyor. Hayır, aslında burada hareket etmiyor olabilir. Yani iki tane ihtimal var. Bu sola doğru hareket ediyor. Yani şöyle hareket ediyor olabilir. Çünkü bu hız vektörü. Ya da burada sola doğru hareket ediyor olabilir. Yani bu eksinin anlamı aslında hızın, yani parçacığın sola doğru hareket ettiğini gösteriyor. Bundaki olay bu. Peki şunu diyebilirsiniz. Ya biz bu V hızdan konum vektörüne ulaşamaz mıyız? Ulaşamayız. Yani ulaşabiliriz fakat bize bir tane daha denklem ver, yani bir sınır şartı verilmesi gerekiyor. O da şu şekilde. Biz neydi? V eşittir dx bölü dt idi.
Şimdi bunun karşıya atalım. V eşit V çarpı dt eşittir dx oluyor. Bunun her iki tarafında integralini almamız gerekiyor. E o zaman ne yapacak? Bize V'yi veriyor. 40t 40 güzel olmadı. 40t eksi 5t küp bölü 3. Bir de artı neyimiz var? C'miz var. Bir constant. Sabit bir değerimiz var. Neydi bu? X vektörü. X'in bir formülü. Ya bunu vektör işaretini yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum da neyse kalsın. Şimdi ben buradaki C'yi nasıl bulacağım derseniz işte hani bulamazsınız dediğim nokta orası. Bize bir tane daha bir sınır şartı vermesi gerekiyor sorunun. Atıyorum t eşittir 0'da x eşittir 0 olsun. Şimdi bulabiliriz. Nasıl bulacağız? T eşittir 0'da x eşittir 0 ise x, t'nin yerine 0 yazalım. 40 çarpı 0 eksi 5 0'ın küpü bölü 3 artı c eşittir 0. Buradan c'nin 0 olduğunu görürüz. Şimdi artık diyebiliriz ki x eşittir 40 eksi 5 t küp bölü 3'müş. Çünkü c'miz 0. Ama diyelim ki c 1 gibi bir değer çıktı. Artı 1 deriz. 2 çıktı, artı 2 deriz vesaire. O zaman bu şekilde bir tane daha sınır şartı verilirse bulabiliriz. Şimdi bugün bence bu videonun bu kadar olması yeterli diye düşünüyorum ama yani çok da uzatmak istemiyorum. İstiyorsanız formülleri de yazalım ama havada kalacak. Bugün ne gördük? Şöyle bir özetleyelim. İvmeyi gördük. Hızı gördük. Sürati gördük. Konumu gördük. Şimdi ivme nedir? İvme bir şeyin, bir parçacığın hızlanmasıdır aslında. Hani kafamıza canlansın diye söylüyorum. Bir parçacığın atıyorum buradan buraya sabit hızla da gelebilir. Buradan böyle hızlanarak da gelebilir. Ya da yavaşlayarak da gelebilir. Bu bir parçacığın ivme demek parçacığın hızdaki değişimidir.
Hız zaten biliyorsunuz atıyorum 10 kilometre, 100 kilometre bölü saat hızla giden bir araç. Konum bir yerden başka bir yere taşınması demektir. İvme de frene bastığınızda ya da gaza bastığınızdaki o arkaya doğru gitme isteği ya da öne doğru frene bastığınızda gitme isteği, o işte ivmeyi belirtir. Orada artık ivme olduğunuzu görürsünüz, düşünürsünüz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu bir sonraki konuda şunu anlatacağım. Bir boyutta sabit ivmeli hareket. Yani atıyorum ivmenin de değiştiği noktalar olabilir. Mesela burada 2 metre kare bölü metre bölü saniye kare, çok özür dilerim. 2 metre bölü saniye kare ivmeyle gidebilir. 5 metre bölü saniye kare ivmeyle gidebilir. Ya da sürekli değişen bir ivme de olabilir. Atıyorum 0 konumunda 2 metre bölü saniye kare ivmeyle gidiyordu. Burada da eksi 5 metre bölü saniye kare ivmeye düştü. Bunları göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.